Operator, S2G karşılıklı kayıplar veriyor iki ekipte. Senin de şu anda bu bölgede kayıpları var. Naklar hızlı bir şekilde. Günün son karşılaşması çok hızlı başladı. Naklar, killer hızlıca geldi. Rago bu arada neydi ile Timber'da düşürmeyi başardı.
Sesle alakalı ufak bir bug vardı. Ondan dolayı tekrar Next Gaming ekibine geçtim. Ses bug'ı düzeldi.
Paraşüt sesimiz açık kaldı, evet.
Aynen.
Ego bu arada hızlıca S2G ekibinden kill skorlarını çekmeye devam ediyor. Lutz şimdi Team Noka'dan kalenderi düşürdü. Ne oluyor? Günün son maçı. Nasıl bir başlangıç? Lutz, Wild orada Kenzi'yi düşürüyor. Solkay Ezel'i düşürdü. Flora Solkay'ı düşürdü. Lovazin Flora'yı düşürdü. Yani her yerde şu anda silah sesleri yükseliyor. 1907 Fenerbahçe o bölgeye yakın. Ego bu arada Silas'ı düşüren vuruşunu da yaptı. Kalse şimdi ayakta kalan son isim.
Kalse ayak. Son isim. Aslında biraz daha en azından Sylas'la karşı ayaktayken bence gerileri oynama fırsatları vardı. Biraz daha böyle arkaya doğru oynama fırsatları varken şu anda Kalse'nin yaptığı gibi bence Sylas'ın da takım arkadaşını yaklaşım gerçekleştirip biraz daha arkalara doğru çıkıp en azından takımını bir sıralamaya alması gerekirdi diyebilirim.
S2G'de Kalse ayakta kalan son isimdi. Poprator ekibinden hızlıca intikamını alıyor Kalse.
Oo.
Kalse. Poprator ekibini bitiren nade'ler, vuruşlar geldi Kalse'den. Bekledi, bekledi, bekledi ve Poprator ekibini bitiren vuruşlarını yaptı Kalse.
Kirpikten görür görmez geçişi gerçekleştirdik. Nade'ine yetişebildik.
Yani <laughs> çok zordu.
O spreyden sonra bir daha sprey denemedi. Direkt nade'ler gitti o bölgeye doğru. Son nade zaten orada bitirici vuruşu gerçekleştirdi. Bu arada Solkay ile Enjoy'un canı aynı anda bayağı bir azaldı. Solkay son HP'ni akladı. Enjoy'un nade'i. Enjoy'un akladı. Kendi nade'iyle kendini akladı. Bu arada Zesi'nin kill skorunu çekebilecek mi dedim ki Zesi'nin kill skorunu çekti. Hemen hızlı bir şekilde takım arkadaşının yanına da düştü. Yani aslında burada pikleyen, orada piki atan Solkay'ın yanına geliyor.
Riskliydi.
Piki atan Solkay'ın yanına geliyor. Aşağı doğru iniyorlar.
Ama gerçekten riskli bir hareket yaptı orada. Yani o kill skorunu çekmeye çalışırken hasar da yedi aslında ama Baba da Kudur'u düşürdü. The Wolf'un neydi? Nihat'ı düşürdü. Yekta ayakta kalan son isim Next UI Gaming ekibinde. Legend oyuncuları hızlıca şimdi Yekta'nın üstüne oynamayı deneyecekler. Yukarılardaki Tron o bölgede bir sürpriz yapabilir mi onlara?
Şimdi nade denemesi gelecek. Yekta'nın nade'i etkili olmadı. Karşısında iki Legend oyuncusu var. Bava orada Next Rüya Gaming'i ve Yekta'yı bitiren vuruşunu yaptı. Solus da şimdi karşılık vermeye başladı üzerine oynayan 1907 Fenerbahçe oyuncularına. Reizi o bölgede. Ondan da nade gidecek Fenerbahçe oyuncularının üstüne doğru. Reizi'nin nade'i de etkili. Nax'ı tekrar tam oyun alanına döndüğü sırada naklamayı başardı. Wild'ın üstüne gelen atışlar var. Kalse gerilerden gelerek o bölgede Wild'ın üstüne oynadı. Şimdi Kalse Wild'ın nakını aldı. Takımının son temsilcisi Kalse. S2G şu anda oyun alanı içerisinde muhteşem bir şekilde temsil etmeye devam ediyor. Şimdi Fastbay Valkes gibi oyuncuların olduğu noktaya yakınlaşmaya başladı Kalse. Riskli bir bölge. Other side'da o bölgede. Fastbay Valkes, Defo. Kalse'nin o aracını patlattı. Son anda araçtan inen Kalse. Şimdi çok tehlikeli bir bölgede. Beşiktaş oyuncuları o bölgeye dönebilir. Fastbay Valkes zaten oraya bakıyor. Solkay bu arada Raxi'nin nakını aldı. Galatasaray ekibinde Raxi nak durumda. Solkay Spezel'i de düşürdü. Lovazin Spezel'in kill skorunu çekti. Andorex şimdi ekranlarımızdaki isim. Hemen önünden geçen Shelby'nin aracını denedi orada. Shelby'nin aracı patladı. Nak durumda şu anda Shelby. Güzel bir noktadaydılar. Artık Circle o bölgeyi terk etti. Futbolist ekibi de alan içerisine doğru ilerlemeye çalışacaklar ama önündeki Respect ekibi, Legend ekibi onların o alanın içerisine rahat bir şekilde girmelerine izin verecek gibi durmuyor. Derken Solkay Supermassive Blaze'in son oyuncusu Tron'u da bitiriyor ve Supermassive Blaze ekibine de 9. sırada veda ediyoruz. O nakı nasıl alamadı gerçekten? Şaşırtıcı, enteresan. Şimdi Beşiktaş oyuncuları biraz daha oyun alanının içerisine doğru ilerlediler. Beast o da site oyuncularına hasarını verdi. Gerilerden gelen Fenerbahçe oyuncuları şimdi Beşiktaş oyuncularını o bölgede çok güzel yakaladılar. Oradan naklarını almaya çalışacaklar. Kill skorlarını çekmeye çalışacaklar. Folki'ye Solus'u düşürmeyi başardı şimdi. Boçka da o bölgeye bakıyor. Wild'ın üstüne koydu eğimini ama Kroll'dan gelen nade Beast'i düşürdü. Andorex'in nade'i Solus'u bitirdi. Andorex Razy'yi düşürmeyi başardı. Kroll o bölgede aracı patlatarak Beast'i bitirdi. Andorex Razy'yi bitirdi. Folki'nin vuruşlarıyla Wild'a ve Beşiktaş ekibine veda ettik. Sonrasında Bava hızlıca Fastbay Valkes oyuncularına çevirdi namlusunu. 1907 Fenerbahçe'de Fastbay Valkes'ten naklar almaya başladılar. Aliço Surreal ekibinden Elon'u düşürdü.
Dokunmanın da kill skoru var. Arkon alan içerisine doğru ilerlemeyi deneyecek. Rapido'nun vuruşlarıyla 1907 Fenerbahçe'de Dokunman'ı aklanan isim oldu. Trap şimdi Hamsici'yi gördü. Nakını da almayı başardı Trap. Kill skorunu çekebilecek mi? Arkon gerilerde zor durumdaki isim. Forza Elon'u bitirdi. Aliço Arkon'u düşürdü. Yani bu nasıl bir Erangel? Lats orada Rapido'yu düşüren vuruşunu yaptıktan sonra Solkay'ın neydiyle Tahan aklanan isim oldu. Lovazin Rapido'nun kill skorunu çekiyor. Solkay Taha'yı bitirdi. Lovazin şimdi 1907 Fenerbahçe oyuncularının üstüne oynadı. Trap Hamsici'yi bitiren vuruşu yaptı. Aliço oyun alanının içerisine doğru ilerlemeye devam ediyor. Raum'un vuruşlarıyla Fesbe Valkes de Defonak durumda. Jetkill şimdi. O bölgede kalan son isim Surreal ekibinde. Respect ekibi White'ı kaybettikten sonra Trap, Forza, Aliço olarak oyuna devam ediyorlar. Kill skorları 8 Respect ekibinin. Günün son karşılaşmasında güzel de bir yer tuttular. Sayı avantajları da var. Lovazin sisin içine yaptığı random atışlar var fakat o sisin içerisinde hiçbir Respect oyuncusu yoktu. Raum'dan bir smoke geldi sanırım. Nox bu arada 1907 Fenerbahçe ekibinden ak durumda. Şimdi The Wolf ve Baba'nın üstüne oynamayı deneyecek futbolist ekibi.
Son maçında seni hiç susturmadılar sevgili Tuna. Hep konuşturdular.
Nefes alamıyorum.
<laughs> Nefes aldırmadılar ki.
Nefes alamıyorum. <laughs>
Futbolist ekibi de şu anda 14. kill skorlarına ulaşmış durumdalar ve mükemmel bir ilerleyiş gerçekleştiriyorlar.
Ya diyaframım falan şişti böyle şu anda.
Dedim. Lutz şu anda like'lanan isim oldu. Şu an belki bana bir linç gelebilir. Lovazin de like'landı üstünde ben bir daha bir şey demeyeceğim. Çünkü dersen olanları görüyoruz bu bölgede.
<laughs>
Wolf burada like'lanan isim oldu, like'layan isim oldu ama Raum, özür dilerim, Solkay ayakta kalan son ismi de aldı Legends ekibinden. Futbolist ekibi bir anda benim söylediklerimden sonra böyle bir 3 knock geldi ama <laughs> ya korkmadım da değil ama
Aman aman. Aman Mehmet, ciddi linç gelir. Aman <laughs> yapmayalım bunları. Gerçekten korkuyoruz bazen takımların isimlerini söylemeye. Hani maşallah demeye korkuyoruz. Evet, ben artık buna inandım. Mehmet'in de benim de nazarım var takımlar üzerinde.
yani değiyor, cidden değiyor, nazarımız değiyor yani bu yani çok iyi gidiyor.
Yani çok iyi gidiyorlar.
Ya daha yeni hani sabahtan beri sustum, böyle bakıyorum, hadi konuşma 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 ama artık dayanamadım, bir konuşmak istedim.
Gerçekten güzel gidiyorlar.
Bir söylemek istedim. Ya söyler söylemez 3 oyuncu birden knocklandı. Daha sonrasında da aslında söylemek istemiyorum artık, korkuyorum çünkü söyledikten sonra hani finishleri gelse, knockları geldikten sonra maça veda etseler cidden linç yiyeceğiz. <laughs> Ya ondan korkuyorum.
Neyse, toparlandılar en azından. Şu anda tekrar 4 kişi olarak oyun alanının içerisindeler.
Aynen öyle.
Raum'un bu arada güzel bir KNT atışı geldi. O zor, yani rahat açıdan alamadığı nakını zor açıdan <laughs> almayı tercih etti Raum.
Şimdi 3 takım 7 oyuncu.
Şimdi öyle. Ve sendeyiz. Devam edelim sevgili Tuna.
Futbolist sayı avantajını elinde bulunduruyor. Lats bu arada Aliço'nun olduğu noktaya baktı. Respect ekibinde. Raum şimdi naklanan isim futbolist ekibinde. O bölgeden Forza'nın kill skoru geldi. Solkay'ın vuruşlarıyla Aliço oyun alanına veda ederken 1907 Fenerbahçe ekibinde Folke. Ayakta kalan son isim. Takımının son temsilcisi Folke.
You were fine all this time, I was inside out. Put my heart in your hands and it came back round. Didn't think that you're falling so deep. Didn't know that I had it in me. Guess my sanity breaks way too easy.